LenoraTarot kanalına hoş geldiniz. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakan arkadaşlar için, yani kolektif için aklınızdaki kişiyle ilgili genel bir açılım yapacağım. Bu açılım zamansız zamanıdır. Ne zaman denk gelirseniz o zaman için geçerlidir. Yoruma aldım, kabul ettim yazabilir. Güzel dileklerinizle, yorumlarınızla totem oluşturabilirsiniz. Kanala destek vermeniz benim için oldukça önemlidir. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişinin enerjisiyle bakalım. Başlayalım olaya. Aklınızdaki kişinin enerjisine bakacağız. Sizinle ilgili olan enerjisine bakacağız. Neler düşünüyor, neler hissediyor. Sonra ortak enerjinize bakacağız. Ortak enerjinizde ne var? Birbirinize karşı nasıl hissediyorsunuz? Sonrasında aklınızdaki kişinin size karşı olan duygu ve düşünceleri, sizin onunla ilgili bilmedikleriniz, eyleme geçecek mi, iletişimde bulunacak mı? Bu tarz konuları da bulabileceğiniz bir açılım olacak, genel açılım. Şimdi başlayalım. Aklınızdaki kişi. İlk kartımız bağlanmak. Kendi güncelinde ki enerjilerine bakıyoruz şu an. İkinci kartımız sınırlar. Üçüncü kartımız yeni bir şafak. Ve dördüncü kartımız korunma. Beşinci kartımız da çekim. Evet. Aklınızdaki kişinin güncel enerjisi bu şekildeymiş. Bağlanmak, nişanlanabilir ve kendinizi uzun ömürlü olacak bir şeye adayabilirsiniz. Aklınızdaki kişi şu an var olan ilişkisini ciddiyete taşımakla ilgili bir karar almış veya karar almak üzere böyle görünüyor. Sınırlar, duygusal ve zihinsel refahınızı korumak için sınırlar oluşturun ve o sınırları savunun. Aklınızdaki kişi kendi benimsediği duygu ve düşüncelerini etrafındaki insanlara karşı bir savunma moduna geçmiş. Kendi inandığına, kendi bildiğini yapma doğrultusunda sınırlar çizmiş. Yeni bir şafak. En kötüsü arkanızda kaldı. Heyecan verici yeni deneyimler ufukta. Evet, yeni bir başlangıç yapma aşamasında aklınızdaki kişi. Korunma. Hayrına olmayan şeylerden korunuyorsun. Evet. Hayrına olmayan şeylerden korunduğunu düşünüyor. Bir şey hani olmuyorsa hayatında vardır bunda da bir hayır gibisinden böyle düşünceler içerisinde. Çekim. Çekim yasasının etkisindesiniz. İlahi mutluluğu deneyimleyin. Işıltınızı o sıcak kozmik enerjiye bağlayın. Evet, aklınızdaki kişi sevdiği kişiyle arasında yoğun bir çekim hissediyor olabilir bugünlerde. Evet, şimdi Sizinle ilgili olan enerjisine bakıyoruz. Bakalım sizinle ilgili olan enerjisinde neler var. Kartımızı böyle. Evet, sizinle ilgili olan enerjisinde soğukluk, ayrılık, cadı, özgürlük ve evcilleştirme. Evet, sizinle ilgili olan enerjisini sorduğumuzda aklınızdaki kişiye uzaklaştığını hissediyor. Bunun için sizi geri döndürmeye ve kendisinin sizin için önemli olduğunu inandırmaya çalışıyor. Aklınızdaki kişiyle aranız biraz soğuk olabilir, limoni olabilir, kendinizi geri çekmiş olabilirsiniz, dargın kırgın olabilirsiniz. Sizin ondan soğuyup uzaklaştığınızı düşündüğü için bu duruma üzülüyor ve bunu düzeltmek için bir çabası olacak gibi görünüyor. Ayrılık, kendi kişisel yolculuğuna odaklanmış durumda. Sevgiye odaklanmayı istemiyor. Çünkü kalbinde verebileceği hiçbir şey yok. Aklınızdaki kişi, evet, yani siz ondan uzaklaşınca hani acaba işte ayrılsak daha mı iyi olur diye bazı karmaşalarda yaşıyor. Aslında sizi ne kadar işte geri döndürmek istese de çünkü sizinle bir ciddi bir olay yaşamak istiyordu. İlişkiyi ciddiye götürmek istiyordu. Size bağlandığını düşünüyordu. Sizin böyle davranmanız onu oldukça üzüyor. Aslında kendisi için çok önemli olduğunuzu size inandırmak istiyor. Fakat bir yandan da yani ayrılığın çanlarının adeta çaldığını düşünüyor ve bu duruma üzülüyor. Yani diyor ki eğer böyle olması gerekiyorsa vardır bunda da bir hayır gibisinden düşünüyor aklınızdaki kişi. Cadı ne kadar güçlü ve büyülü olduğunuzu görüyor. Bazen ona bir aşk büyüsü yapıp yapmadığınızı merak ediyor. Evet. Bu ayrılık mevzusu, belki ayrılığı hani siz kendiniz de istemiş olabilirsiniz. Bunu kendinize göre alabilirsiniz. Onu üzüyor. Çünkü dediğim gibi size karşı bir bağlılık hissi var. Bağlanmış durumda. Ve diyor ki ya biz nasıl, yani ben bu Bunu hani tamam ayrılalım ama nasıl ayrılacağım? Yani sanki adeta büyü yapılmış gibi hissediyorum kendimi. Kopamıyorum yani. Öyle düşünüyor aklınızdaki kişi. Sizden kopamıyor, ne yaparsa yapsın. Özgürlük. Kendisini hapsettiği hapishaneden kurtuluyor ve onu sizden uzak tutan her şeyi geride bırakıyor. Evet. Aklını karıştıran, onu engelleyen bazı insanlar, bazı konular, mevzular var. Korkuyordur belki de bu konu ve mevzulardan. Ama bunlardan arınmak istiyor. Çünkü <laughs> yani neredeyse hani ayrılmak üzeresiniz. Hatta belki de ayrıldınız. Belki de hani toparlamak için çok çaba harcaması gerekiyor. Bunun bir takım pişmanlığını yaşıyor ve bu durumlardan arınmak istiyor aklınızdaki kişi. Evcilleştirme. Onu avucunuzun içine aldınız, eski yöntemlerinin sizde işe yaramayacağını biliyor. Evet, sizin geçmişindeki o ilişkilerindeki insanlardan çok daha farklı bir insan olduğunuzu ve sizinle bir uyum yakaladığını düşünüyor. Sizinle daha huzurlu hissediyor ve hani sizinle dengeyi bulmuş gibi hissediyor. Siz onun belki olumsuz işte davranışlarını da hatta düzeltiyor olabilirsiniz. Ona kendisini geliştirmesi için katkılarda da bulunuyor olabilirsiniz. Böyle bir düşünce içerisinde. Şimdi ortak enerjiye bir de bakalım. Bakalım neler var ortak enerjide. Öfke. Ahenk. İyileşme. Nedamet ve havadis. Ortak enerjiye baktığımızda beklenmedik veya olumsuz etkileyen bir durum veya bir kişiye karşı kızgın olma, incinme durumuna karşı verilen tepki. Evet. Karşılık enerjinizde dediğim gibi yani birbirinize soğuk yapıyor olabilirsiniz. Yani inanmıyor olabilirsiniz karşınızdaki kişi. Belki de işte ona inanıp güvenmediğiniz için o da ayrıca bir <laughs> öfkelenip sinirleniyordur. Nasıl kendimi sana ispatlayacağım gibisinden düşünüyor olabilir. Böyle karşılıklı bir öfke olabilir. Ahenk, akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalama, ılımlı yaklaşımlar, iyi geçinme. Evet, yani sizinle aslında iyi geçinmek istiyor. Hani ayrılığı hani çok da istemiyor aklınızdaki kişi. Aklı ve kalbi arasındaki o uyumu yakalamak, sizinle iyi geçinmek, size olumlu, pozitif yanaşmak istiyor, ılımlı yanaşmak istiyor. Siz de yine aynı şekilde. Siz de aslında aranızda bir denge ve uyum olsun ve iyi geçinelim istiyorsunuz.
İyileşme. Derindeki yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme ve frekans yükselişi, eril ve dişil dengesini yakalama, iç dünyanızdaki kuraklığa düşen yağmur taneleri. Evet, her iki taraf da kendi ruhunu dinlendirip, düşünüp, istirahate çekilip iyileştirdiği, farkındalığa vardığı bir süreçte olabilir. Nedamet, pişmanlık, üzüntü, mahcubiyet karışımı bir duygu karması. Geçmişteki bir davranış veya eylemden pişman olma. Evet, aklınızdaki kişi sizi üzüp, kırıp, kızdırdığı için dediğim gibi ve onu hani bu davranışlara işte sizi böyle üzüp, kırıp, ilişkiyi parçalayacak noktaya getiren şeylerden bir artık özgürleşmek istiyordu aklınızdaki kişi. Ve bunlarla ilgili de büyük ihtimal bir pişmanlık yaşıyor ve siz de yine aynı şekilde belki de hani nasıl inandım, nasıl kandım, işte ben ne yaptım da bunları hak ettim, haksızlığa uğradım diye siz de yine aynı enerji içerisindesiniz. Havadis, irtibat kurma ve iletişim, haber beklenilen bir havadis ve haberleşme. Evet, aklınızdaki kişinin bir iletişim kurma isteği olabilir ya da bir yerlerden haber bekliyor olabilir öncelikle. Sizin için de geçerli. Siz de belki aklınızdaki kişiden haber bekliyorsunuz. Bir gelişme aslında içten içe bekliyorsunuz. Belki hani bir soğukluk, uzaklaşma var ama belki daha tam olarak hani adı konulmadı bile. Yani ayrıldık mı, ayrılmadık mı? İşte ne oldu, devam mı ediyoruz, bitti mi? Yani bunun siz bile belki hani adını koyamamış durumda olabilirsiniz. Sizi böyle arafta bırakmış olabilir. Karşılıklı bir iletişim beklentisi bulunuyor. Şimdi aklınızdaki kişinin duygu ve düşünceleri için kartlar seçelim. Bakalım duygu ve düşüncelerinde aklınızdaki kişi sizinle ilgili gerçekte neler hissediyor? Gerçek duygu ve düşünceleri. Bakalım neler söyleyecek. Evet. Neler düşünüyor sizinle ilgili, kalbinde ve zihninde neler var? Evet. Şimdi diğer destemizden de seçim yapacağım. Bakalım neler gelecek. Evet.
Bakalım neler diyecek aklınızdaki kişi. Evet. Aklınızdaki kişi şu an kendiyle bir savaşıyor olabilir. Yani sizi tekrardan elde etmek için bununla ilgili nasıl bir çaba harcasam, nasıl bir harekete geçsem. Çünkü harekete geçmek istiyor ve hızlı da bir harekete geçmek istiyor. Hızlıca bir başlangıç yapmak istiyor. Size kendini belki kanıtlamak istiyor. Belki aranızdaki bu öfke durumlarını sonlandırmak istiyor. Bununla bir mücadele içerisinde aklınızdaki kişi. Ve düşüncesi de bu durumu hızlıca toparlamak. Aklındaki, düşüncesindeki durum bu. Ve sizinle bir denge yakalamak istiyor aklınızdaki kişi. İlişkinizin dengesi kaçmış, bozulmuş olabilir. Dediğim gibi bir soğuma, uzaklaşma olmuş olabilir ve bu duruma da oldukça içerlenip üzülmekte. O eski dengeye, huzuru ilişkiye getirmek istiyor aklınızdaki kişi. Ve size karşı duygusunu, düşüncesini, her şeyini olduğu gibi sunmak istiyor. Size bir teklifte bulunmak istiyor. Size karşı belki işte sadakatini sunmak istiyor. Size bir takım sözler vermek istiyor. Bu şekilde size yanaşmak istiyor. Sizinle ilgili belki bazı planlar yapıyor ve bunları da işte eyleme geçirmek istiyor. Böyle düşünce dünyasında bunları kurguluyor aklınızdaki kişi. Çünkü aklınızdaki kişi duygusal olarak sizinle sadece tamamlanacağının farkında. Her ne kadar belki maddi manevi başka bir ihtiyacı yoksa bile, yani ben her şeyimle tamamım, yani ben kendime yeterim işte, ben böyle iyiyim ama işte hayatımda bir o eksik, hani onun eksikliği de hani kendimi kötü hissetmeme sebep oluyor diye düşünebilir. Yani onun hayatını siz güzelleştiriyorsunuz, siz onun hayatını tam yapıyorsunuz. Yani sanki sihirli bir değnekle onun hayatına dokunuyor gibi onda hisler uyandırıyorsunuz. Kılıç üçlüsüyle birlikte aklınızdaki kişi sizinle ilgili yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Çünkü sizi kırıp dökmüş olabilir, size ihanet etmiş olabilir, yalan söylemiş olabilir, aklınızdan işler çevirmiş olabilir, kaba davranışlarda bulunmuş olabilir. Bunu kendinize göre alabilirsiniz ama sizin kalbinizi kesinlikle kırıp parçaladığı ortada. Ve bununla ilgili de aklınızdaki kişi diyor ki ya artık hiçbir şey hani umursamayacağım. Çok da fazla düşünüp plan falan da yapmayacağım. Direkt hani yeni bir başlangıç istiyorum ben. Artık hani ne olursa yeni bir başlangıca, yeni bir serüvene atılmak istiyorum. Yeni bir başlangıca doğru yol almak istiyorum. Çok da düşünüp planlamadan diyor. Böyle bir düşüncesi var aklınızdaki kişinin.
Sizi her şeyi düzeltebilecek, her şeyi yapabilecek özelliklerde, niteliklerde bir insan olduğunuzu düşünüyor. Adeta onun işte böyle hayalini süsleyen, hayalinde olan, işte ulaşılması gereken bir hedef, ulaşılması gereken bir umut, ulaşılması gereken insansınız onun hayatı için. Yani herkesin kafasında böyle bir belirlediği bir idol olabilir. İşte bu işte doğru insan benim için bu gibisinden. Aklınızdaki kişi için de siz onu ima ediyorsunuz. Ve kesinlikle sizin hani neyi dokunsa aha işte altına dönüştürecek öyle hani huzur veren, insana huzur veren, işte bereket getiren, böyle enerjisini veren ve sizin enerjinizle işte güçlenip bir şeyler yapabilen, böyle görüyor sizi. Yani o yüzden de aklınızdaki kişi biraz işte dediğimiz gibi pişmanlıklarda yaşıyor demiştik. Neden? Sizi o daha önceden özgürleşemediği konularla ilgili, yani sizin gibi bir insanı böyle kaybettiği için ya da belki de kaybetmek üzere olduğu için. Belki çünkü aklınızdaki kişi de belli ki hala bir umut var. Ama o umutu da işte nasıl kullanacak, neler yapacak bunları düşünüyor şu an için aklınızdaki kişi. Evet, İmparator kartımız gelmişti. Aklınızdaki kişi dediğim gibi bir iletişim isteği var. Sizin de aynı şekilde var demiştik iletişim isteği. Yani sizi hayal kırıklıklarına uğratmış aklınızdaki kişi. Tam böyle bir şeyler oldu olacak derken, ondan hani güzel bir şeyler görmek isterken hep sizi böyle bir hayal kırıklığına uğratmış. Ki hep böyle askıda bırakmış sizi. Hep böyle bir arafta bırakmış. Yani bu durumları iyileştirmek istiyor. Artık daha güçlü adımlarla size yanaşmak istiyor. Size daha böyle daha olgun, daha aklı başında, daha dengeli, daha tutarlı bir şeyler sunmak istiyor. Çünkü size hayal kırıklığına hani uğratmak onun için de tabii ki hoş bir şey değil. Çünkü ilişkinin hani işte yıkılıp bitmesine, gitmesine izin vermek istemiyor. İlişkiyi kontrol etme, kurtarma çabası içerisine girmek istiyor aklınızdaki kişi. Şimdi bir de aklınızdaki kişi tamam böyle düşünüyor. Duygusu, düşüncesi bunlar. Peki bir eylemde bulunacak mı? Nasıl bir hareketi olacak aklınızdaki kişinin size karşı? Nasıl bir hareketi olacak? Neler yapacak? Neler planlıyor? Şimdi mi yapacak? Daha sonra mı yapacak? Yani hızlı mı olacak bu konularda? Yavaş mı gelecek? Neler düşünüyor bakalım. Evet. Dünya kartı geldi. Aziz kart geldi. Evet. Tekrar yıldız kartımız. Güneş kartımız.
Değnek sekizlimiz. Evet, değnek ikilimiz. Hızlıca seçelim kartlarımızı. Düzeltelim. Evet. Şimdi başlayalım. Aklınızdaki kişi size nasıl gelecek, neler düşünüyor, neler planlıyor demiştik. İlahi adaletin de kendine yardımcı olacağını düşünüyor demiştik ki aklınızdaki kişi evet size hani aslında bir şeyleri kanıtlamak istiyor. Size aslında sizinle işte ciddi düşündüğünü göstermek istiyor. Sizi o öfkeli halinizden arındırmak istiyor. İlişkiyi dengeye getirmek istiyor demiştik. Ve bunun içinde bir şansı olduğunu düşünüyor. Yani ilahi adaletin, işte sistemin ona yardım edeceğini düşünüyor. Böyle bir inancı var aklınızdaki kişinin. Yani bir şeyleri yenilemenin, düzeltmenin tam da zamanı diyor. Yani ara sıra aklınızdaki kişinin kafasını kurcalayan, ikilem yaratan durumlar olsa da, ara sıra negatif düşüncelere aklınızdaki kişi dalsa da bununla ilgili derin düşündüğünde, planlar yaptığında her zaman işte yoluna siz çıkıyorsunuz. Yani diyor ki yok yani onunla olmak zorundayım gibi bir şey. Yani resmen hani kaderimdeki insan gibi düşünüyor sizinle ilgili. Aklınızdaki kişi size daha elle görülür, gözle tutulur bir şeyler vermek istiyor demiştik. Size karşı işte toplum tarafından da böyle işte bir işte yeri olan, saygı duyulan bir ilişki sunmak istiyor. Yani mesela daha böyle ahlak çerçeveleri içerisinde daha ciddi adımlarla size gelmek istiyor. Yani mesela sizi ailesine tanıtmak istiyor olabilir aklınızdaki kişi. Toplum tarafından tanınan, bilinen bir ilişkiye döndürmek istiyor olabilir aranızdaki durumu. Yani ciddiye dökmek isteği oldukça yoğun burada da. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili oldukça meraklı olduğu bazı durumlarda içerisinde dediğim gibi eğer birbirinizden soğuyup uzaklaştıysanız bu durumda ona etki etmiş olabilir. Yani sizinle ilgili büyük bir merak duyuyor, öğrenmek istiyor, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz. Çünkü sizi tamamen kaybetmeyi de göze alamıyor aklınızdaki kişi. O yüzden size hani böyle çok da dediğim gibi düşünmeden gelmek istiyor aklınızdaki kişi. Onun çünkü hayalindeki, hedefindeki kişi sizsiniz. İşte geçmişe bakıp işte düşündüğünde, birlikte paylaştığınız işte güzel anıları da düşündüğünde bir üzüntü hissediyor içinde. Yani diyor ki ben bunu hani yazık etmek istemiyorum. Evet çok kötü şeyler yaptım, kalbini kırdım ama yani ben bunu kaybedemem. Ben hani çok da düşünmeden onunla yeni bir sayfa açıp yani yeni bir hayata başlamak istiyorum. Bunun için işte bir şansımız olduğuna inanıyorum diyor.
Böyle bir düşüncesi var aklınızdaki kişinin. Yani demiştik ki siz onun için böyle hani bolluk, bereket kaynağı, enerji kaynağı, her şeyi yapabilme gücüne sahip, çok güçlü, kaybedilmemesi gereken bir karaktersiniz demiştik. Yani adeta onun enerji kaynağı gibisiniz. Yani onun güneşisiniz. Yani aklınızdaki kişi kesinlikle diyor ki yani ben <laughs> işte böyle bu insana karşı artık hani dürüst olacağım. Yani tamam belki hani soğuğum, belki sevgimi tam böyle gösteremiyorum, sert duruyorum işte vesaire ama aslında ben içten içe oldukça da pişmanım ve dürüst bir adımla, sağlam bir adımla ben gelmek istiyorum artık diyor aklınızdaki kişi. Evet ve dediğim gibi bu işte eylemi nasıl olacak, hızlı mı olacak diye sormuştuk. Evet, hızlı bir eylemde bulunmak istiyor. Bu eylemi de büyük ihtimalle bir iletişimle başlatmak istiyor. Belki hızlıca bir mesaj atacak ya da biriyle mesaj gönderecek. Ama bir şekilde bu konuda hızlı olmak istiyor. Neden hızlı olmak istiyor? Çünkü zamanında sizi büyük hayal kırıklıklarına uğratmış. Bunu telafi etmek istiyor. Çünkü eğer ki etmezse işte kendi de o yarattığı hayal kırıklıkların altında ezilecek. Bunu düşünüyor aklınızdaki kişi ve derhal hızlı bir şekilde hareket etmesi gerektiğine oldukça farkında. Evet, durum bu şekildeydi. Şimdi bir de size evrenden tavsiye mesajları çekelim arkadaşlar. Evrenden size ne gibi tavsiyeler gelecek bakalım. Bakalım neler diyor evren. Hayat sana ayna tutuyor. Boş bir tuvalden korkma, o tuvali hayatını bir şahesere dönüştürmek için kullan. Görünüşün hakkında çok endişelenmene gerek yok. Sen yeterlisin. Evet. Bir de melek kartlarımızdan size mesajlar çekelim. Bakalım meleklerimiz size ne söyleyecekler. Onlardan da yine 3 kart seçeceğim. İlk kartımız: etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle. Evet. İkinci kartımız: sana yardım ediyoruz. Yalnız değilsin. Bunun farkına var ve biz meleklerine güven. Evet. Ve üçüncü kartımız neymiş bakalım. Yeni bir dünya. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin. Evet. Ve aklınızdaki kişi sizinle iletişime geçseydi, sizinle konuşabilseydi, size karşı açık olabilseydi size neler söylerdi? Bir de ondan da mesaj çekelim. 3 tane de mesaj. Bakalım neler diyor aklınızdaki kişi. Evet, ben sadece senin yağmurlarında ıslanmak istiyorum.
İkinci kartımız gel diyemiyorum ama bekliyorum. Aklınızdaki kişi öncelikle sizden bir adım, bir sinyal almak istiyor gibi. Evet. Diğer kartımız gel de birbirimizin kıymetini bilelim çünkü ansızın öleceğiz, ayrılacağız birbirimizden. Evet, bu da aklınızdaki kişinin son mesajıydı sizlere. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala destek olmak için abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.